Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle Stumble Guys oynuyoruz. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk, merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, kuzenimle birlikte daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Her türlü oyunu oynarız arkadaşlar. O zaman Murat, sana davet atıyorum odayı kurup ben.
Tamam, at bakalım.
Tamam. Kuruyorum. Murat Baba kırk dört. Heh, davet attım.
Heh,
Arkadaşlar, kuzenimle beraber P E S videoları da çekeceğiz V S.
Gelelim abi.
Onun kanalına da benim kanalına da. O zaman şimdi o zaman şimdi oyuna geçelim.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçiyoruz. Mu- Murat'ın hesabı arkadaşlar daha iyi benimkinden.
Evet.
Ben daha dün yükledim. Murat da iyi oynuyor bu oyunu. Yani arkadaşlarla, kuzenlerle oynamak zevklidir ya bu tür oyunları.
<laughs>
Bir, bir sürü de haritaymış ha Murat.
Aynen öyle. Aynen öyle ya. Biz eskiden oynadığımızda bu kadar şey yoktu arkadaşlar yani.
Aynen. Ne geldi?
Evet.
Aa, bu geldi.
Ne geldi? Bir dondu. Ya hep aynı şey geliyor.
Evet, hep aynı şey.
Yani
Spin go round. Evet, haydi hemen bitirelim şunu.
haydi bismillah. Evet, zaten basitler. Ay, ananı satayım, buralara niye geldik?
<laughs>
<laughs> Daha da.
Ay o beni dövdü lan.
Aha ben çıktım ben oradan.
Oğlum ben gelemiyorum lan.
Ben, bunun kolay yolu buradan çıkmak. Yani ne orada uğraşıyorsunuz?
Oo. Sen neredesin Murat?
Eskiden hep öyle yapıyordum. Ben şeylere geldim. O dönen şeyler var ya, böyle gidip geliyorlar.
Ha, sen gelmişsin yine.
Aha şunu şu gitsin.
Oğlum ben gelemeyecek miyim lan?
Lan ki hayır ya, bu niye gelmedi? Hadi hadi hadi. Aha. Heh, hadi hızlı gel, ben geldim.
Ha tamam, geliyorum. Daha bayağı kişi gelmiş ya. Gelemeyeceğim.
Evet, şimdi Emir'i izleyelim. Heh, burada Emir. Aha yedi oldu.
Ay.
Lan helal.
Aa geldim. Oh be, geldim.
<laughs> Son, son kişiye.
Son anda geldim ha.
Son kişiye.
<laughs> Şu ilk başta çok vurdular bana ya.
Helal olsun.
Ha sen oradasın, ben buradayım.
Aynen.
Benim karakter fakir karakter arkadaşlar ya. Sizlerle beraber oynamamı istiyorsanız arkadaşlar yine yoruma isminizi yazmayı unutmayın.
Gelecek o karakterler.
Oo, lazer oyunu.
Evet, lazer geldi. Abi ben orada kötüyüm.
<laughs> Ben de burada çok iyi değilim.
Hadi bakalım o zaman.
Allah.
Hop. Aha,
altı kişinin elenmesi lazım arkadaşlar.
on.
Oo.
Ay yere düştüm, ben gittim ya.
Aa ben hemen kazandım. <laughs> Arkadaşlar Murat elendi ya.
<laughs>
Aa, ben sona kaldım.
Evet, şimdi ben eğlendim. Birinci olacak herhalde.
İnşallah birinci olacağım.
Aa, of. Abi milyon tane harita var, hep aynısı ya. İnşallah kazanacağım.
Aynen ya.
Arkadaşlar siz nasılsınız bu oyunda, onu da yorumlara belirtmeyi unutmayın.
Evet. Aynen öyle. Ben niye seni izlemiyorum? Yanlış izliyorum. Heh.
Heh. Allah.
Aha.
Ay ay.
Yana yana. <laughs>
Allah. Arkadaşlar bu oyun kolay gibi gözüküyor, aslında zor ya. Hele bu bu şey, of, kılçıksız geçtik.
Aa bak burası zor.
Haydi iki kişi kaldı ya. Allah.
Aha gene bu geldi.
Of, geçtik.
Adamlar bak nasıl uçuyorlar. Üç kişi kaldı son.
Evet.
Haydi.
Hay- Haydi ah be, iki kişiyiz. Hadi biri git artık. Allah.
Aa, oranın üstüne çık üstüne çık. Lan.
As. Hayır.
Oradan çık.
A- Arkadaşlar eğlendim ben de ya.
Gitti.
Oyun zordu ama arkadaşlar ya. Aynen.
Aynen ya.
O zaman tekrar oynayalım o zaman Murat'cığım.
Ayrılalım şöyle. Oynayalım.
Tamam. E, sen odada çık dur.
Tekrar.
Ha, davet attım yine.
Evet.
Haydi oyna.
Hazırız.
Farklı haritalar gelsin ama ya.
Ressamım ben.
Arkadaşlar bu oyunun mekani mekanizması mı bozuk?
Aynen ya bunlar.
Hep aynı haritalar ya. Hele bu sondakiler hep aynı. Bak bir, bir sürü güzel şey var, hiç gelmiyor.
Bir de bugün güncelleme geldi ha.
Evet arkadaşlar, bir de güncelleme geldi.
üç yüz megabayt.
Aynen. Bu ne?
Hah abi bu da, bu da hep çıkıyor ya. Ben hep tek başıma oynadığımda hep bu çıkıyor bak.
Bu ne ki ya?
Bu da zor.
Oo.
Yeni gelmiş.
He. Oo, sese bak. Kuş sesi falan.
Oo, çık şuradan. Oğlum bu nasıl bir...
Oğlum. Lan.
Allah'ın oğlum buradan çıkamadım ya. Heh.
Aha ben çıktım da nereye?
Canavarlar gelecek orada.
Ha. Allah, harbi geldiler la, beni dövüyorlar. Oğlum beni dövüyor.
Hayır. Aa buranın içine giriyorlar onlar. Oradan çık.
Ha.
Yandan yandan geç. Ay öf.
Allah. <laughs>
Titriyor bir de bu ne oluyor?
O o o beni zıplattılar, yukarıdayım ben ben.
<laughs> Benim bana vurmayın ya canavarlar. <laughs> Oh be geçtik.
Oo, o üstüme bir şey düştü.
Oha. Sandım bir şey oldu bilgisayara ya. Aha.
Murat ay bana vurdular.
Hayır hayır geçelim. Oha geçtim, düştüm aşağı.
Ay ben de düştüm.
Buradan devam edeceğiz. Oo. <laughs>
Lan ben yine düştüm. Oo, herkes bitirmiş. Murat buraya geçersek kazanırız da geçemiyor.
Lan hayır ya. Evet evet. Tamam ben çok şey dedim. Bir dakika şimdi şey yapayım.
Ya öf ya.
Çok hızlı davrandım. Geç geç geç.
Öf.
Hayır.
Öf ya, eğlendik ya.
Ya eğlendim ya. <laughs>
Abi bu ne ya? Bu son taraf zordu arkadaşlar ya.
Aynen ya.
Ayrıl ya. Gelmedi ki ayrıl tuşta. Ayrıla.
Aynen.
Ayrılamıyoruz mu?
Partiden mi?
Yo, burada ayrıl yazıyor ya.
Ha, E S C bas.
Eh, eh. Tekrar oyna. Tamam hazır. Haydi Murat artık kalalım bir finale.
Evet.
Bir şampiyonluk alalım ya.
Aynen ya. İkimiz arasında bir rekabet geçsin.
Evet arkadaşlar. Oyun ama arkadaşlarla vakit geçirmelik oyun ha.
Rekabet güzel şeydir.
Siz arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Yani gerçekten de öyle.
Evet.
Yürü bakalım.
Of bu ne ya? Hep aynısı.
Ah evet. Harbi hep aynısı ya. Farklı harita gelse ne olacak?
<laughs> Oh.
Heh,
Ben kenarlardan gidiyorum Murat.
tamam. Ben de öyle kenarlardan gideyim.
Allah.
Lan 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 lan. Hop,
Ben gidiyorum yine en kenarlardan. Ben birinciliğe geldim.
ben de geldim. Şu bomba atması. Aha. Oh be.
Evet, birinci bitirdik arkadaşlar.
Evet geldi. Çok güzel.
Murat da üçüncü.
Çok güzel.
Şimdi bunları bekleyelim. Bu, bu harita kolay ama diğerlerine nazaran.
Geçirdiğimiz var. Aynen. Bir tek top sıkıntısı var.
Aynen. Ha, on iki.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok. <clears throat> Arkadaşlar hep bir de oyunu yeni indirdiğim için hep bir şey yaptığımda sağ altta hep görüyorsunuz Steam bir başarı şeyi veriyor hep.
Abi bak.
Oo, bu ne oyunu ya?
Aynen. Aqua Park ama yenisi bu da çıkıyordu evet.
Ha,
Bu daha uzun.
ha.
Bu suların üstünden geçip. Evet. Evet. Ha. Buradan da zıplayıp gidiyoruz arkadaşlar.
Aha. Gidiyoruz arkadaşlar Murat'la ben en önde.
Bak Emir'le arka arkayız.
Ay. <laughs>
<laughs> Hop.
O o.
Oo.
Murat önüme işte arkadaşlar.
Arkamızda bir adam daha gidiyor.
Allah, bomba patlattı beni arkadaşlar.
Hayır. Bomba patlattı beni ya.
Ay önümde bombalar patlıyor. Evet. Şuraya bak. Şuraya çok zor geçtim. Aha geçtim vallahi lan. O yukarıya hiç gitmedim.
Arkadaşlar inşallah kazanacağım.
Ay çarptım ya.
Allah ben de çarptım bir şeye ya.
Viraja bak viraja.
Öf yine çarptık.
Altlarda da lav var.
Allah nerede durdum? Murat sen bitirdin mi?
Yok bitirmedim daha.
Kimse var mı yanında?
Lan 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 düşme. Şu an kimse yok. İlk ben gidiyorum.
Ee, ben iş, ee, inşallah gelirim ya.
Temple Run yazısının oradayım. Gelirsin gelirsin. Hop. Oo bir tane daha uçtuk ama bu kaç tur var ya? Bu kadar uzun değil mi sanki ama? Şurada hızlanalım şurada.
Aa, ben de Templar'ındayım arkadaşlar şu an. Murat'ın az önce geçtiği yerde.
Aha en son bölüme geldim hadi. Lan oğlum. Hayır düşme ya. Düştüm ya. Aha biri geçti beni.
Murat da düşmüş arkadaşlar. Allah benim önümde daha inşallah yetişiriz ya. Allah önümde toprak düşüyor.
Ona çarpma. Ya her şeye çarpıyorsun burada ya.
Allah bu ne ya? Tomruk Clash Royale'deki Tomruk arkadaşlar aynı.
<laughs> Aha yumrukluyor. Ya vallahi. Aha bir kişi daha geçti. Diğeri de geçti.
Aha ben gel ben geldim Murat.
Aa ben de geldim. Çok güzel.
Ah oh be. Güzel haritaymış ama ya Murat.
Çok güzel. Çok güzel. Aynen.
İlk başta arkadaşlar Murat'la önde gidiyorduk. Murat geçti de beni sonra Murat da düştü.
<laughs> Aynen.
Aha sonra yaptı. Murat'la ikimiz finaldeyiz ya.
Aha ve finaldeyiz. Ya inşallah bal kaba, bal şeyi çıkar. Onunla iyi.
Aynen.
Güzel zaten.
Şu ba Aa, bu güzel olur aslında yeşilli kırmızılı yer filmde.
Hadi.
Aa bu da güzel.
A- Aha bal çıktı.
Aklımdan bu çıkıyor geçiyordu.
<laughs>
Allah bunda biraz heyecanlanıyorum ama ya.
Haydi. Ben de ya.
Haydi bismillah.
Aha biraz şuralara geçelim. Biraz. Ay düşme düşme düşme. Oh. Bir de şu turuncu şeyler herhalde bir şey yapıyor.
Allah ben düştüm arkadaşlar. Öbür alttakine, onun alttakine.
Ay ben de düştüm lan.
Ay Murat.
<laughs>
<laughs> Murat ölme gelme.
Şuraları bir açalım. Adamlar düşsün en arkaya.
Lan Murat gelme.
Ay.
<laughs> Lan Murat ben gittim.
<laughs>
Ya ben öldüm ya. <laughs>
Hayır.
Bakın Murat daha Murat burada arkadaşlar. <laughs> Aa, Murat bari şampiyon olsun ben olamadım.
Hayır.
Aha Murat da en altta.
Oy. Oy. Git lan.
Aha.
O daha kaç kişi var? Kaç kişi var?
Evet.
Şuralara bir şey yapalım hemen.
Murat da taktiksel oynuyor arkadaşlar ya.
Abi çok zor.
Baksanıza. Allah Allah.
Ay
Murat yapma sakın. O biri en üst. Aa arkadaşlar Murat da gitti ya.
lan lan çok bekledim. <laughs> Çok bekledim ya.
Ayrılalım ya. Bir şampiyonluk alamadık ya.
Aynen. Aynen.
Güzel olurdu aslında bir şampiyonluk alsak.
Ya da ikimiz arasında son geçse.
Aynen. Aha bakalım. Hangisi geliyor?
Hadi bakayım güzel bir şey gelsin ya.
Bu neymiş?
Hep aynı şeyler geliyor. Ya abi yeter ama ya.
Ya F bak az önceki arkadaşlar. Bu oyunun saçmalığı bu ya.
Aynen öyle.
Yeter vallahi ya.
Şunu da bir düzelseler güzel oyun aslında.
Aynen. Bekledim. Ben ke kenardan giden kazanıyor arkadaşlar yani.
Oha bu neydi lan? Aynen. O kapıyı da bir tutmasalar öbür taraftan. Toplar, o toplar geçelim.
Allah.
Lan lan. <laughs>
Arkadaşlar Murat önümde görüyorsunuz. Ay ay Murat.
Hayır. Toplar gelmeyin.
Ay.
<laughs> Aynı anda gidiyoruz.
Murat biraz ortada etmeyi tercih etti ama Murat da geldi. Aa Murat'la aynı yerdeyiz arkadaşlar.
Aha. Hop.
Aa, aynı anda geldik.
Geldik ikimiz de çok güzel.
Kim kaldı bunlar? O, aa bir kişi daha gelsin. Aha. Bu ilk bölümü geçiyoruz arkadaşlar Murat da kolay bir şekilde de. Bir sonda biraz zorlanıyoruz ya.
Aynen.
Adamların karakterliğine bak. Çok iyi.
Diyorlar bu oyunu.
Aynen. <laughs> Ne geldi?
<laughs> Aha çok güzel abi ya.
Aha en sevdiğim arkadaşlar. Ben burada kurnaz oynuyorum. Onları gönderiyorum yem olarak. Ben arkalarından gidiyorum.
<laughs> Yem olarak.
<laughs> Bak gitsinler. Aha bak şuraya yeşil.
Aha geçti. Oo güzel güzel.
Oha o ne yapıyor?
Oha lan adam atlayıp geçti. Biz ne yapacağız?
Oha. Aha ben de atladım Murat.
Aha ben de atladım. İnşallah ölmeyiz.
Ay ben de düştüm, ben yere düştüm arkadaşlar.
Ay. Evet Emir düştü.
Ha geldim.
Şu şuradan gidiyoruz herhalde.
Aha.
Aha.
Allah soldan herhalde.
Oo çapraz herhalde.
Aha bura açıldı. Allah.
Aa öbür taraf.
<laughs>
<laughs> Lan beni itmeyin lan. O altı kişi burada çok kişi var ha.
Oo.
Aha geldik valla.
Aha.
Hadi Emine.
Murat koş geliyor. Bir sürü kişi geliyor arkadan.
Aa, aa geçtik be.
Aha ben de geldim be.
Çok güzel.
Yes. <laughs> Bu oyunda arkadaşlar siz gitmeyeceksiniz. Yem olarak kullanacaksınız.
Aynen. Erik erik ne lan?
<laughs> Bakalım ne geliyor sonunda.
Adam ismi. Böyle parkur gelmesin abi.
Ya al işte ya.
Heh.
Olsun.
Bunda da kötüyüm ama parkurdan iyidir.
Parkur aslında daha zevkli ama.
Aynen ama orada böyle ben heyecanlanıyorum. <laughs> Evet. Red Bull geldi.
Evet. Ben olamıyorsam bile kuzenim olsun arkadaşlar şampiyon.
Aynen bende de öyle. Ben olmuyorsa Emir olsun. Bu mallar olsun.
<laughs>
<laughs> Biraz ağır oldu ama. Aha. Hadi lan.
Aha haydi.
Hadi lan lan oğlum.
Aha tamam kırdım.
Ya, vuramadım, Emir vurdu.
Tamam kırdım.
<laughs> Helal.
<laughs> Murat'ı kurtardım.
Hmm.
Aa, bu aşağıdan nasıl kırılıyor ya?
Oy. Of. Az daha gidiyorduk ha.
Oğlum kimse eğlenmiyor arkadaşlar ya. Ay ay ben gidiyorum Murat çık.
Lan o ne?
<laughs> Aha ben yerde, Murat derdi.
Aha.
Kimse eğlenmiyor ya.
Lan gidemiyorum. Oo, son anda tuttum.
<laughs> A S M R sesi gibi arkadaşlar bunları patlatıyor.
Oy. <laughs>
Hayır ben gidiyorum.
Aynen.
Heh.
Çok iyi. Şuradan. Oh. Lan niye kimse ölmüyor?
Allah.
Lan altında bir tane daha mı var?
Evet.
Ha, o.
Allah bu aşağı nasıl kırılıyor?
Hayır.
Aha beni fırlat.
Aa, burada var ya.
Ay lazer eğlendim ya.
Düşme.
Sen de mi düştün?
Hele. Lan.
Kim kazandı?
Bak kazandı mı?
Yemin et. Sen mi kazandın?
Ben mi şampiyon oldum?
Kim bu?
Lan nasıl şampiyon oldum?
Aa Murat kazandı.
Ben oldum.
<laughs>
En son düştüm herhalde. Oha.
Tamam.
Çok iyi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yorumlarda da hangi oyunları oynamamı istediğinizi de belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.